Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. <clears throat> Bugün yine Dyrroth orman oynuyoruz. Bakalım ne gibi şeylerle karşılaşacağız. Karşı takım bir tık iyi. Martis var, Argus var. Bir tık iyi karşı takım. Franco da var. Bakacağız yani ne yapabiliyoruz diye. Martis bir şey yapamaz bana oyun başında. Savunma ayakkabısı çıkalım. Buradan da bu ormanı aldık mı 4 oluruz. Tamamdır. Bir Benedetta'ya yardıma gidelim. Şuradan pasif dolduralım. Gel lan buraya. Kaçtım. Kaçtı değil mi? Kaçtım. Ulan ya. Tam da gelmiştim ha. Tamamdır. Kaplumbağayı da aldık. Şuradan da şu ormanı alalım. İyi iyi iyi. Argus'u düşürüyor şey Benedetta. Şu ne yapıyor burada? Nasıl öldüm lan ben? O kadar hasar nasıl yedim ben? Kagura vurmuş da. Ulan.
O kadar hasarı nasıl yediysem artık. Neyse. Bir şey olmaz. 0-1 gidiyoruz. Bir şey olmaz. Daha oyunun başı. Ama 2 almam gerek benim. Oğlum savaşmayın da bu ormanları döneyim ben. Tamam, takım iyi. Taşsınlar beni aga ben oynayamazsam. Hep ben mi taşıyacağım bunları? Geliyorum geliyorum. Ultiye bastım sandım da basmamış. E sen öldün. Oyun niye kasıyor? Geliyorum geliyorum. Bana kalmadı. Zax koridoruna niye gitmiyor? Ve aşağıya gidelim. Orman alalım. 1-1-2 gidiyoruz. Pencereyi de atalım da. Benedetta işte öyle zor varsan ölürsün. Zor olmaman gerek. İşte zorladın. Argus alt koridoru açtım. Bir gideyim oraya. Kaç level? 7 0 3 gidiyor. Kesemez beni. Kesemezsin aga, kesemezsin. Gel çal, tamam mı? Gel çal. Üf, adama o kadar hasar verdim. Geldi bir dokundu gitti.
Kaplumbağa alalım. Kaplumbağa daha önemli. Argus aşağıda, gidelim yine ona. Oyun oynatmayacağım ona. Sen gelsene buraya. Kaçma ya, kaçma kaçma. Kaçtı. Lan ölme ölme ölme. Tamam, Hilda'yı koruduk. Martis, yiyeceğim seni. Seni çiğ çiğ yiyeceğim. Oğlum kill kalmıyor bana. Şaka gibi. Koridor ittirin aga, koridor. Tamam, vay vay de öldü. Fiskesini aldık, iyi oldu. Bir aşağı gidiyorum. Oo, geldim geldim geldim. Kagura. Gel buraya. Lord'u alalım.
Hadi Hanabi hadi. Ulan gelsenize şuraya aga. Niye kimse yok Ward'da? Ward'da niye kimse yok? Kes onu. Tamam çık. Ward alıyorum, kimse yok aga ya. Destek yok, destek. Destek atmıyorlar ki bana. Gidip orman döneceğim. Zorlamayın işte. Bakın kaç kişi geliyor orada. Niye gidip övüyorsun ki orada? Kaç kişi geliyor bir bakın. Öldüm. Öldüm. <sighs> Kaybedeceğiz böyle giderse bu oyun. Ulan kaybetmeyelim va. Yani kaybedersek de yükleyeceğim o videoyu. Çünkü video çıkmıyor aga. Yani takım yüzünden video çıkmıyor. Artık kaybedersek de yükleyeceğim bu videoyu. Umutsuzluk da bitti, tamam. Takımda kim iyi hasar? Bir şey çıkalım biz. Fiziksel saldırı hasarı azaltma çıkalım. Sattık. Güzel sattık. Sur veriyorlar. Vermeyin oğlum sur. Oynayın. Köpek gibi oynayacaksınız. Hı, sattılar. Yükleyeceğim aga bu videoyu. Yapacak bir şey yok yani. Bir şey yapamazdım. Takım mal gibi. Mal. Takım mal. Ben ne yapayım? Baksana.
Baksana. Takıma bak. Neyse arkadaşlar, bugünlük de böyle olsun. Hep kazanacağız diye bir şey yok. Kazanmadığım videolarda yükleyeceğim bu arada. Kendinize iyi bakın. Gelecek videoda görüşmek üzere. Bir dahaki videoda, bir dahaki <laughs> konuşamıyorum bak aga, ya konuşamıyorum sinirden. Ben şu anda sinirliyim de size yansıtmıyorum. Ana bacı küfür etmek istemiyorum bunlara. Neyse. Gelecek videoda görüşürüz. Videoya like atıp kanala abone olup yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.